Polonya, Hindistan ve Meksika 3 ülkede de parlamentolar karıştı. Tekmeli, yumruklu hatta sis bombalı kavgalar kameralara yansıdı.
Polonya'da aşırı sağcı milletvekili Grzegorz Braun, Yahudilerin Hanuka Bayramı dolayısıyla meclise yerleştirilen mumları yangın tüpüyle söndürdü.
Panie pośle, co pan robi? Panie pośle, co pan robi?
Polonya Temsilciler Meclisi Başkanı basına yaptığı açıklamada Braun'un eylemi nedeniyle 3 ay boyunca maaşının yarısının kesileceğini ve 6 ay boyunca meclis masraflarının karşılanmayacağını bildirdi. Braun meclis oturumuna katılmaktan da men edildi. Burası da Hindistan parlamentosu. Parlamentoda süren görüşmeler sırasında bir kişi ziyaretçi bölümünden milletvekili sıralarına atladı. Meclise renkli sis bombası atan kişi milletvekilleri tarafından tekme tokat dövüldü. Güvenlik ihlalinin ardından oturuma ara verilirken güvenlik güçleri şüpheliyi gözaltına aldı. Ve son meclis adresi Meksika. Başkanlık oylaması yapılacağı sırada baskın düzenlendi. Eylemciler sloganlar atarak meclis salonuna girdi.
Se le concede el uso de la palabra.
Eylemciler güvenlik güçlerinin defalarca çağrı yapmasına rağmen salonu terk etmeyince önce itiş kakış yaşandı, ardından da biber gazlı müdahale geldi. Ortalığı duman kaplayınca eylemciler salondan dışarı çıkartıldı.
Presidente, ya cancele la sesión.